Günaydın arkadaşlar. Bu videomuzda IOC siparişini anlatacağız. Oturumu açtığımız zaman karşımıza çıkan ekrandan IOC satın alma bölümüne giriş yapıyoruz. Burada açılan sayfada IOC sponsor kodu diye bir bölüm var. Burayı açtığımız vakit sponsorumuzun almış olduğu 3 adet IOC paketi gözüküyor. Biz burada kendi alacağımız paketi bağlama işlemini yapacağız. Burada görmüş olduğumuz Beslan en iyi seçenek olup bu pakete bağladığımız zaman herhangi bir sıkıntı yaşanmayacaktır. Bu işlemleri sponsorunuz ile birlikte yapmanızda büyük fayda var. Devam butonuna tıkladığımız zaman açılan sayfada adres bilgilerini kontrol ediyoruz. Tekrar devam butonuna basıyoruz. Karşımıza ürün seçim ekranı gelmiş oluyor. Burada IOC siparişlerinde dikkat etmemiz gereken tek husus 660 TL'lik bir ürün siparişi oluşturmak. Bunu isterseniz tek bir ürün, isterseniz birden fazla ürün şeklinde yapabiliyorsunuz. Herhangi bir hesap kitap yapmanıza da gerek yok. Ürünlerin karşılığındaki kutucuklara istediğiniz adetleri girdiğiniz vakit boşluğa tıkladığınızda sağ alt köşede ürünün PV ve fiyat bedelleri hesaplanarak karşınıza çıkıyor. 660'tan fazla da ürün alabilirsiniz. Çok fazla almanızda bir mantık yok. Seçimlerimizi yapıyoruz. 660 TL'yi biraz geçti. Evet. Dilerseniz daha fazla ürün de alabilirsiniz. Promosyon ürünlerinden de faydalanabilirsiniz. Devam butonuna basıyoruz. Bu sefer karşımıza ödeme ekranı çıkacak. IOC siparişlerinde sadece kredi kartı ile ödeme yapabiliyoruz. Kredi kartı bilgilerini girip onayladıktan sonra sipariş ver butonuna basıyoruz. Cep telefonumuza gelen güvenlik numarasında ilgili alana girip onaylayıp işlemin başarılı olduğunu görüp Siparişimizi tamamlamış oluyoruz. Sistem bize yeni bir IOC numarası üretiyor. Bunu da IOC sipariş bölümünden görebiliriz.